Geçtiğimiz pazar günü Bulgaristan'ın Bali İzvor ve Vratsa yerleşimleri arasında meydana gelen kazada Almanya'nın yaşayan Bağbaşı ailesinin oğulları Hamza Bağbaşı hayatını kaybetti. Kazada ağır yaralanan Baba Cevdet ile anne Satığa Bağbaş'ın tedavilerinin Bulgaristan'da hastanede sürdüğü öğrenildi. Hamza Bağbaşı'nın cenazesi işlemlerin ardından Karabük'ün Yenice ilçesine getirildi.
Alemi cemale Cenab-ı Hakk'ın huzuruna tevdi etmek üzere toplandık. Hamza Bağbaşı kardeşlerimize dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı canı gönülden helal eder misiniz?
Öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Bağbaşı'nın naaşı köyünde toprağa verildi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Cenaze törenine katılan Yenice Belediye Başkanı Sertaç Karakaş, yaşanan kaza nedeniyle çok üzgün olduklarını belirterek hayati tehlikesi bulunan anne Satığa Bağbaş'ın Türkiye'ye sevki noktasında gerekli işlemleri yaptıklarını söyledi.
3 gün önce Bulgaristan'da bir trafik kazası olayında kıymetli kardeşim Hamza'yı kaybetmenin derin bir üzüntüsü içerisindeyiz. Bugün cenaze namazını kıldık. Eşi ve babasıyla ilgili şu anda hastaneden sevki yapıldı. Eşinin sağlık durumu ciddiyetini koruyor. Devletimizin bütün imkanlarıyla Sofya'dan gerekli konsolosluğun da desteğiyle hastamız şu anda alındı. Edirne üzerine sevkiyat şu anda sevk ediliyor. Ve burada inşallah hastalarımızı ülkemize geçirerek tedavilerini ülkemizde devam ettireceğiz. Başımız sağ olsun diyorum. Gerçekten zor bir durum.